Geçmiş olsun. Amcacığım geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Allah razı olsun hocam.
Ben üniversitemizin rektörüyüm. Var mı bir isteğiniz?
Canına sağlık hocam.
He.
Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Hasta kaydını buradan yapıyoruz artık. Hasta kayıt cihazından.
Hocam bir, benim bir ricam var.
Nasıl? Kolaylık.
İyi, çok kolaylık abi.
He. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Nabız kaydı nasıl oldunuz? Muayene kaydını buradan yaptınız.
Kayıt buradan yaptım. Ha, evet, evet.
Nasıldı?
Çok şükür.
He.
Ayağınıza sağlık.
Diğerine göre daha hızlı, daha kolay, değil mi?
Evet, aynen, aynen, aynen.
Randevu falan aldınız mı hiç?
Ha, aldım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi geçmiş olsun. Nasılsın? İyisin?
İyiyim valla.
He.
Bir hastam vardı, gezdiriyorum İstanbul'a, Amasya, Tokat'a geldim.
Hastaya. Tamam. Tamam. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah şifa versin. Var mı bir isteğiniz, bir sözünüz?
Canınıza sağlık. Dua edin, iyi olsun.
Evet teyzeciğim geçmiş olsun. Allah şifa versin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs> Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Allah şifa versin. Muayeneye getirdin herhalde. Ha.
Genetik test yaptıracağım.
Genetik testi yaptıracaksınız. Tamam. Evet gençler geçmiş olsun. Muayeneye mi geldiniz?
Evet.
Hasta kayıt cihazını kullandınız mı?
Evet.
Nasıldı?
İyi, kullanışlı.
Kullanışlı. Tamam. Yani ciddi bir kolaylık.
Evet.
Hasta kabulde sıra beklemeden rahat bir şekilde hem randevunuzu alabileceksiniz hem de e, sıranızı alacaksınız, kayıt olmuş olacaksınız. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hadi Allah şifa versin. Kaydınızı nasıl oldunuz? Bu hasta kayıt cihazı var. Onunla.
On numara oldu.
Tabii.
Evet, böyle daha
Ha, hasta kabulde fazla beklemeyecek insanlar, sıraya girmemiş olacak. Her polikliniğin önünde çok rahat bir şekilde e, kayıtlarını yapacak. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Hadi bakalım. Değerli basın mensupları, e, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Üniversite Hastanemize hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi olarak vatandaşlarımızın hastanemizden aldığı sağlık hizmetlerinde memnuniyeti artırmak, daha etkin bir şekilde hizmet sunmak amacıyla e, önemli bir adım atmış bulunmaktayız. Bu müjdeyi sizlerle paylaşmak için bir araya geldik. Hastanemizde ver, yapmış olduğumuz hizmetlerin başta hocalarımızın ve akademisyenlerimizin daha nitelikli hocaları hastanemize kazandırmak amacıyla yapılan çalışmaları ve cihazlarımızın iyileştirilmesi konusunda birçok iyileştirme yaptık. Şimdi hizmetlere daha kolay erişim konusunda da hasta kayıt cihazını hizmete almış bulunmaktayız. Hasta kayıt cihazımız vatandaşlarımızın hasta kabulde sıra beklemeden doğrudan cihazdan çipli T C kimlik kartlarıyla kayıt yapabilecekleri bir sistem. Tabii bu sistemin en önemli özelliği bu sistemin yazılımını Üniversitemiz Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda çalışan uzmanlarımızın yapmış olması. Bu çok anlamlı. Hocalarımız bu yazılımı geliştirdi ve Türkiye'deki hastanelerde de bir ilk olarak uygulanmaya başlayacak. Vatandaşlarımız sadece hasta kayıt olmayacak, aynı zamanda randevularını da alacak ve e, şu anda bir aydır pilot olarak polikliniklerin önünde bu hizmet verilmekte. Vatandaşlarımız randevularının da yaklaşık yüzde seksenini bu cihazlar aracılığıyla almaya başladı. E, Tabii ki bu cihazın iyileştirmeler de yapacağız. Sadece şu anda kayıt ve randevu sistemi var. Aynı zamanda vatandaşlarımız muayene ücretlerini de sanal post aracılığıyla bu cihaz üzerinden yapmış olacak. Bu iyileştirmeyi de zaman içerisinde yapacağız. Ben bu hizmetin şehrimize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu projenin yazılımını yazan başta hocalarımız olmak üzere hastane yönetimimize de hasreten teşekkürlerimi sunuyorum. Vatandaşlarımıza sağlık, mutluluk, afiyet diliyor. Bu cihazımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bu işlemi nasıl yapabiliriz?
Şimdi amca bu yeni cihazlarımız kimlik, yeni kimlik kartlarıyla beraber kimliğimizi şu şekilde çip kısmı yukarı gelecek şekilde takıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bekliyoruz.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kayıt işleminiz tamamlanmıştır.
Kaydımız oluşturulmuştur.
Sağlıklı günler dileriz.
Buyurun, bu da kayıt fişiniz.
Öncelikle buradan e, rektörümüze ve hastane yönetimimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yani bu teknoloji çağında bu tarz sistemlerin olması hastanemiz açısından da çok daha önemli oldu. Ee, önceden sıra bekleme olayları çok oluyordu. Çok e, hastalarla birlikte böyle sıra beklediğimiz zamanlar oluyordu. Bu şekilde işlemlerimiz daha hızlı oluyor. Daha hızlı tedavilerimiz oluyoruz. Daha hızlı doktorlarımızla görüşebiliyoruz. Bu yüzden çok teşekkür ederim hastane yönetimimize.
Sıralar e, piton vardı. Piton sıralarından dolayı uzun süre bekliyorduk. Ve vatandaşın e, bu yığılmalardan dolayı birbirlerine olan itiş kakışları önlenmiş oldu. Her bölümde olduğu için daha da hızlı bir şekilde ve saatinde, dakikasında gelip vatandaşlar sırasını hiçbir münakaşa olmadan yoğunluk önlenmiş oldu. Akabinde işler daha hızlı ve pratik bir şekilde yapıldı, yapılıyor yani.
E, hastanemizin teknolojiyi yakından takip etmesi bizi sevindirdi. Özellikle sıra alma konusunda sıkıntılar çekiyorduk. Evden gün ağarmadan çıkıyorduk neredeyse. Şimdi ise günün her saatinde gelip kimliğimizi kullanarak randevumuzu oluşturabiliyoruz. Bu yüzden çok memnunuz. E, üniversitemiz ve sayın rektörümüze teşekkür ederiz bu konuda.
Cihazlarımız olduğu için çok memnunum. Allah razı olsun rektörümüzden de, yani bu şeylere hizmet ettiklerinizden de çok güzel sıralarımızı hemen alıyor, muayene oluyor.